Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte altıncı hisleri çok kuvvetli olan burçlardan bahsedeceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki sevgili dinleyicilerim, bazı insanlar kendilerinden çok hislerine güvenirler. Zaten bunun hakkında da birçok söz yayınlanmıştır. Özellikle kuşkulandığınız bir durum, içinize düşürülen bir şüphe varsa mutlaka o işin sonunda sizin için hayırlı olmayan bir şey vardır. Peki bu hayırlı olmayan şeyleri önceden hisseden burçlar hangileri? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Şimdi ben ilk olarak akrep burçlarıyla başlamak istiyorum. Çünkü bilen bilir, akrep burçlarının hisleri kadar güçlü hisler çok nadir burçlarda bulunurlar. Her ne olursa olsun hayatta hiçbir şeyi şansa bırakmayan akrep burçları biraz garanticidir. Ve kendilerini garantide, garantiye almak için, yani kendilerini iyi hissedebilmek için maalesef hislerinden başka kimseye güvenmezler. Özellikle eş ve partner seçiminde kesinlikle sol yanlarını dinleyen akrep burçları bu hislerinde de kesinlikle ve kesinlikle yanılmazlar sevgili dinleyicilerim. O yüzden bir akrep size bir şey söylüyorsa mutlaka onlara kulak verin derim. Altıncı hissine kendinden daha çok güvenen bir diğer burcumuzsa balık burçları. Balık burçları zaten iyimserlikleriyle ve iyi kalplileriyle biliniyorlar biliyorsunuz. Onların duygusal oluşu aslında hislerinin çok kuvvetli oluşundan da kaynaklı diyebilirim. Çünkü hissettikleri şeyler bünyelerine çoğu zaman çok ağır gelebilir. İnsanların ne kadar kötü olabileceğini öğrendikleri zamansa zaten gözyaşlarını çoğu tutamaz. Genellikle annelerimizin sözünü dinliyoruz biliyorsunuz altıncı hisler konusunda ve balıklar da tıpkı annelerimiz gibi dinlenmesi gereken insanlardır diye düşünüyorum. Ve geldik son burcumuz olan terazilere. Terazi burçlarının his dedim mi akan suları duruyor sevgili dinleyicilerim. Evet, biraz şaşırmış olabilirsiniz ancak terazi burçlarının da hislerinde hiç yanıldığını gözlemleyen insanlar yoktur diye düşünüyorum. Çünkü onlar bilmiyorum kendilerini tıpkı balıklar ve akrepler gibi garantiye almaktansa tehlikeye atmayı seçiyorlar. Ama buna rağmen hissettikleri hiçbir şeyin yanlış olduğunu gören olmuyor maalesef. Yani tabii bu noktada şunu söylemek isterim. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş hesabı, hissettikleri her şey için yakın çevresine oldukça yararlı olan terazi burçları konu kendileri olduğunda maalesef doğru hissetmeseler bile yanlışa bile bile adım atabiliyorlar. Terazi burçlarının bu özelliği de maalesef onları kötü etkileyebiliyor. İşte kendilerinden çok altıncı hislerine güvenen burçları sıraladık sizler için. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.